Arkadaşlar bugün sizlerle Enes Batur Biliyorum'un bu sefer Minecraft animasyonu işte onu çekeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyorum. Abi ne komik ya. Arkadaşlar durdurdum çünkü kanalıma yani videolarımı beğenin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Dinleme gerçeği duydum. Abi ne güzel ya. Vay goleme bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz uzun. O yüzden ben biraz ileri alıp geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Cadı ile dövüşüyor.
Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel, bana gülüşü Bırakıyor her işim biter, bir dokunamadım o konuda zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel.
Arkadaşlar biraz ileri aldım çünkü bu çok bayağı uzun.
Yapar her gece kovdum kafaları, dinleme gerçeği duydum. İstedim ay gibi gecelere dolsun, üstüme gelmesin ellerin olsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmedik ama bu biraz uzun olduğu için videomuz burada bitecek. Diğer serisini merak ediyorsanız biliyorum. Siz beğenin, kanala abone olun. Ben diğer serisini getireceğim. Hoşçakalın ve bay bay.